Herkese merhaba dostlarım. Borsa Sihirbazı kanalına hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle haftalık takas analizi incelemesi yapacağız. Amacımız trade'ci pala amcaların kısa ve orta vade trade'lerindeki stratejileri çözmek. E siz de biliyorsunuz ki haydi bu sabah bu hisseyi alalım deyip girmiyorlar. Onlar da kısa vadeli de olsa bir plan yapıyorlar. Hatta hisselerdeki haber akışlarını bizden önce, çok çok önce öğreniyorlar ve ona göre o hisselerde alım veya satım yönlü pozisyon almaya başlıyorlar. E bize düşense onların ayak izini takip ederek kısa vadeli trade'lerine ve kazançlarına ortak olmak. E, o zaman hazırsanız başlayalım. Analize başlamak üzere Matriks veri ekranlarını açtık. Ben sizler için daha önceden tüm veri ekranlarını açtım. Fazla vakit kaybetmeyelim diye. Öncelikle aktif işlem analizine bakmak istiyorum günlük olarak. yüz otuz milyon civarında gerçekten güzel bir değer. Onun dışında en <clears throat> hacimli hisselere bakacak olursak Türk Hava Yolları, Eregli ve İ S C T R. Geçen hafta takas analizimizde İ S C T R çıkmıştı hatırlıyorsanız. Üzerine de yüzde on beşlik bir artış göstermesi gerçekten bizim için çok gurur verici bir durum. Genel bu, e, gö- görünüme baktıktan sonra hatta şöyle bir beş günlük de bakalım. beş güne genel olarak baktıktan ve teşekkür ettikten sonra Matriks'e hemen aracı kurum pozisyonlarına bakalım. Arkadaşlar daha önce de bahsettiğim gibi biz şu anda trade'ci pala amcalara bakıyoruz ve aralarında en büyük cüzdana sahip olanı, en çok parası olanı inceleme altına alıyoruz. Burada da bakacak olursak pozisyonları en fazla olan görüldüğü üzere Citibank yabancı. Bunu size tekrar göstermek istedim. Sonra Q N B Finans Yatırım, İş Yatırım, Yatırım Fonları diye devam ediyor. Buradan da hemen Citibank yabancının takasına bakmak istiyorum. Kapatıyoruz. Citibank yabancının son bir haftaki takasını açtım. Burada sizler için değerleri de belirttim. Buradaki verileri şimdi Excel'e aktaracağım ve Excel'de daha detaylı bir takas analizi yapacağız beraber. Haydi bakalım. <clears throat> Excel'e aktardığımız dataları şimdi mercek altına alıyoruz. Burada görüldüğü üzere ben genel olarak hisseler, alınan lot miktarları, bunlara harcanan paralar ve bundan kazanç elde edip edilmediğine bakıyorum. Burada görecek olursak ilk karşıma çıkan, e, gözüme çarpan Coca-Cola oldu. Görüldüğü üzere, e, alınan bir lot var.
Ve bu alınan lot için harcanan belli bir para var ve bu para ciddi bir para ve üzerine de kazancını gördüğünüz üzere eksi iki milyon T L civarında. Ee, burada bir hareket olabileceğini düşünüyorum ve hemen notlarımın arasına Coca-Cola'yı koyuyorum. Arkasından yine öne çıkabilecek hisselere yavaş yavaş bakalım. Coca-Cola listemizde dursun. Froto'ya bakıyorum. Froto da aynı şekilde alım yapılmış ama yüz yetmiş üç milyon zararda. Burada bir sonraki, e, hisse Efes. Efes'te de yine alım yapılmış ve zarar sekiz yüz yetmiş bir milyon. Efes'i de hemen kenara not ettim. Aşağı yavaş yavaş inmeye devam edelim. Burada şok marketler karşımıza çıkıyor. Yine alımda ve yüz yirmi iki milyon zararda. Burada da aslında alım yaptığı miktara göre, e, oranlamak da gerekir. Burada da aslında zararını küçümsememek gerekir. E, ama yine de Coca-Cola, Efes ilk iki sıramda yer alıyor. Şimdi bir yandan, e, diğerlerine de bakalım. Türk Traktör'de yine, e, alım yapmış ama eksi on bir milyon zararda. Aşağı doğru biraz daha inecek olursak Aksa'da yine alım yapmış ve eksi yüz yirmi beş milyon zarar. Burada fark ettiyseniz alım miktarı T L bazında düşüyor ama zararı çok da az değil. Bu da dikkatimi çekti. Üçüncü olarak Aksa'yı listeme not ediyorum. Aşağı doğru indiğimde en son bir de Kordsa var. Kordsa'daki miktar biraz daha düşük. E, bu haftalık gözüme çarpan Aksa, Coca-Cola ve Efes oldu. İsterseniz gelin bir de teknik olarak bu hisselere ufak bir göz atalım. Evet, hemen hızlıca Coca-Cola hissesinden bakmaya başlayabiliriz. Ben günlük grafiğini açtım. Daha detaylı bir çalışma için bu hisselere özel video çekmek gerekir. Şimdi bu, e, takaslarımıza bakacak olursak biz ikisinden dokuzuna kadar, onuna kadar olan kısmı takaslarına baktık. Aslında, aslında iki telemeli olduğu için Citibank yabancının hisseyi aldığı fiyatlar, yani şu aradaki fiyatlar. Ve şu anda aldığı fiyatların altına düşmüş gibi gözüküyor. Zararda gibi gözüküyor. Ve fark ettiyseniz bu aylık pivot oluyor. Aylık pivotun da altına düşmüş durumda. Burada geri çekilmesi olası yerler dört yüz altmış yediler olabilir diye düşünüyorum. Daha fazla alta çekilmesine izin verebilirler, vermeyebilirler, alımlarını arttırabilirler. Göreceğiz, takip edeceğiz çünkü. Hemen bir diğer hisseye geçmek istiyorum. Efes'e. Dediğim gibi bunların daha detaylı incelemesini daha detaylı videolarda yapabiliriz. Biraz internetimden dolayı kusura bakmayın.
Yayını da kesmek istemiyorum. Şimdi Efes'e bakacak olursak, evet. Efes'te de aynı şekilde yirmi sekizine doğru gidelim. Şöyle. Öncesinde yapmıştı. Efes'te de aynı şekilde bir geri çekilme olmuş. Burada görüldüğü üzere bu bölgeye iniş de yapmış. Aylık pivotun altına da düşmüş. Ee, daha fazla çok büyük geri çekilmeler açıkçası bu şirkette de beklemiyorum. Olursa da, e, kademeli olarak alımlarına devam edecek mi? Citibank yabancı bu şekilde takip etmek lazım. Yine potansiyeli var gözüküyor. Dediğim gibi bunların aslında hiçbiri yatırım tavsiyesi değil. Biz sadece şu an Pala abilerimizin ayak izlerini takip ediyoruz. Hemen bir de Aksa'ya bakıyorum. Aksa'daki durumda ise yine aylık pivotun altına inmiş. Burada P Q'nun da altına inmiş. Burada hemen ayın yirmi sekizine gelelim Aksa'da. yirmi sekizinde yine, e, maliyetin altında kalmış görüldüğü üzere. Burada da bir potansiyel oluşabilir. Tabii ki burada birinci, e, destek seviyelerine doğru çekilmeye çalışıyor. Buralara da gelebilir. Ama burada aşağıda güzel bir, e, talep alanı var. Yani burada bir destek alanı var. Yine buralardan geri dönebilir. Ee, dediğim gibi bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sizlerle birlikte bakıyoruz, inceliyoruz. Bu hafta gözüme takılan üç tane şirket oldu. Ben de hafta içi bunları gözlemlemeye devam edeceğim. Sizlerle de sonuçları yine bir sonraki hafta her zamanki gibi paylaşacağım. Geçen haftanın takaslarında güzel gelirler, güzel kazançlar yüzdelik anlamda elde ettik. Hele ki bu kötü piyasada. Umarım bu haftanın hisseleri de bize güzel kazandırır. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.